Arkadaşlar merhabalar, ben Murat Çelen, 7 videoyla karşınızdayım. Bu videonun konusu Rusya vizesi. Rusya vizesi nedir? Nereden alınır? Nasıl alınır? Kimden alınır? Hangi pasaport türleri vize almak zorunda? Hangi pasaport türleri vizeden muaf? Rusya halihazırda ne tür vizeler veriyor? Bunların, bütün bu soruların cevaplarını videomuzda bulabileceksiniz. Vize almak istiyorum ama bildiğim güvenilir, uygun fiyatlı bir acente yok mu diyorsunuz? Merak etmeyin, artık var. Ben ve ekip arkadaşlarım Rusya vizesi hizmeti veriyoruz. Size ofisimizi göstereceğim. Hangi belgeler gerekiyor, kaç günde çıkıyor, ne tür vizeler var? Hepsine cevap bulmaya çalışacağız. Hazırsanız videomuz başlıyor. Arkadaşlar ben şu an Kadıköy Rıhtım'dayım. Ofisimiz Kadıköy Rıhtım'a çok yakın. Otobüsle gelirseniz Kadıköy otobüs durakları 200 metrelerde.
Dilerseniz
Burası Kadıköy metronun çıkışı. Hemen az ilerisi Kadıköy Rıhtım. Eğer vapurla gelirseniz orada vapurdan iniyorsunuz. Hemen 100 metre böyle yürüyorsunuz. Kadıköy çarşıya giriyorsunuz. Kadıköy'deki meşhur PTT burası. Kadıköy PTT ve hemen yanında Starbucks'ın yanındaki sokaktayız. Diyelim ki otobüsle geldiniz, Kadıköy'de indiniz. Bu şekilde Kadıköy Postane'nin yanındaki sokaktan giriyorsunuz. Bu sokağın sonunda sol tarafta bizim ofisimiz. Şöyle Kadıköy Çarşı'yı geçiyoruz. Sağlı solu burada restoranların olduğu bir sokak. Burası Neşet Ömer Sokak. Cafer Ağa Mahallesi Neşet Ömer Sokak. Sol tarafımızda Migros var. Migros'u geçiyoruz. Sonra gençlerin iyi bildiği mekanlardan birisi Durak XL var. Leman Kültür'ün de burada kafesi var. Leman Kültür'ü de geçiyoruz. Bakın burası Leman Kültür'ün yeri. Karşısında Ot diye bir restoran var. Böyle Sin Night diye bir kulüp var. Hemen o kulübün yanından bizim girişimiz. Bakın orada Sky Education Rusya diye yazıyor. Kat 3. Üçüncü kata buradan çıkıyoruz. Şöyle 3'e basalım. Asansör açılır açılmaz kapı gözüküyor. Sky Education diye yazıyor. Sonra bizim ofisimize ulaşmış oluyorsunuz. Arkadaşlar merhabalar, kolay gelsin. Ben ve ekip arkadaşlarım ofiste sizi karşılıyoruz. Evet, vize ofisimizi gördünüz. Şimdi de size vizeler hakkında bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Rusya vizesi için hangi pasaport türlerinin vize alması gerekiyor? Hangi pasaport türlerinin vizesiz seyahatten yararlanabiliyor? Bununla ilgili bilgilendirmeyi birazdan izleyeceksiniz. Şimdi en çok merak edilenlerden birisi bu elektronik vize konusu. Elektronik vize 2019 yılında gündeme geldi Rusya'da. Hatta pilot bölge olarak Petersburg uygun görülmüştü. Petersburg'da da bir 3 ay 4 ay uygulandı. Yalnız 2020 yılında Covid ortaya çıktıktan sonra bu kısıtlamalar, karantinalar, ülkelerin sınırlarını kapatması döneminde Rusya elektronik vizeyi durdurdu. Şu an hala elektronik vize kapalı. Ne zaman da açılacağı henüz belli değil. Dolayısıyla şu an Rusya'ya gitmek istiyorsanız, bordo pasaport sahibiyseniz ve turistik seyahat yapmak istiyorsanız elektronik vizeden faydalanamıyorsunuz. Bunun için turistik vize almanız gerekiyor. Rusya'nın vermiş olduğu vize türleri hangileri? Onlardan bahsetmek istiyorum size. Turistik vizeler iki çeşitli. Bir 30 günlük yani bir aylık, bir de 90 günlük vize var Rusya'nın vermiş olduğu. 30 günlük tek girişli vize oluyor. Genelde şey söyleniyor ya, ben 10 günlük gideceğim ama niye 30 günlük veriyorsunuz? Çünkü konsolosluk minimum 30 günlük veriyor. Siz 30 günlük vizeyi alırsınız, Rusya'ya gidersiniz. İsterseniz bir gün durun, isterseniz 29-30 gün boyunca orada durun. O size kalmış. İkinci seçenek ise 90 günlük vize, yani 3 aylık.
3 aylıkta yalnız iki seçenek sunuyor Rusya Federasyonu. Birisi tek girişli, birisi çift girişli. Peki burada çift girişli olunca ne oluyor? Bu arada çift girişlinin ücreti tek girişliye göre daha fazla. Diyelim ki 90 günlük vize aldınız, Rusya'ya gittiniz ve vizeniz tek girişli. Bir hafta sonra da ülkeden çıkmanız gerekti. Türkiye'ye geldiniz, işiniz gücünüzü hallettiniz, tekrar gitmek istiyorsunuz. Artık giremiyorsunuz. Vizeniz yanmış oluyor. Eğer siz vizeyi çift girişli almış olsaydınız ne yapabilirdiniz? Tekrar herhangi bir vize almadan kalan gününüzü Rusya'ya giderek kullanabilirdiniz. Burada işte vize başvurusu aşamasında bunu söylemeniz gerekiyor. Tek girişli ya da çift girişli olacağını sizin seçmeniz gerekiyor. Onun haricinde en çok alınan vizelerden birisi davetiye usulü vize. Bunda da iki türlü davetiye var. Birisi aile arkadaş davetiyesi, birisi de ticari davetiye. Aile arkadaş davetiyesini Rusya'da yaşayan Rus pasaportu olan, Rus vatandaşlığı olan birisi size çıkartabilir. Biz bu davetiyeyi çıkartamıyoruz. Bunu siz kendiniz eğer Rusya'da yaşayan bir arkadaşınız varsa ondan rica ediyorsunuz. Kendisi gidiyor Rusya'daki göçmenlik ofisine. Sizin pasaportunuzun kimlik bilgisinin bölümünün resmiyle orada diyor ki ben şu isimli Türk vatandaşına ziyaret için davetiye çıkartmak istiyorum diyor. Bu 1 aylık olan var, 3 aylık olan var. 25 gün sürüyor bunun davetiyenin hazırlanması. Orada arkadaşınız başvurduktan sonra 20-25 günde bu davetiye hazırlanıyor. Sonrasında o davetiyeyi Türkiye size gönderiyor. Elektronik ortamda, yani maille gönderebilir. Basılı bir kağıt gelmesine gerek yok. O davetiye geldikten sonra biz sizin dilerseniz konsolosluk işlemlerinizi takip edebiliriz. O davetiyeye pasaportunuza vize yapıştırabiliriz. O davetiye nasıl, onu da size şöyle göstereyim. Şu şekilde, şöyle pasaport numarasını kapatayım. Şu şekilde bir davetiye gönderiliyor size. Bu davetiyeyle Rusya'da geldikten sonra Türkiye'deki Rusya konsolosluğundan pasaportunuz, bir adet fotoğraf, birkaç bilgi ve bu davetiye ile beraber gidip sizin vize işlemlerinizi takip edebiliyoruz. Onun haricinde davetiye olarak başka hangi vize türü var? Ticari vize var. Bunu genelde Rusya'ya iş için gidenler kullanıyor. Bunun çeşitleri var. 3 aylık, 6 aylık, 1 yıllık. Genelde en çok 1 yıllık tercih ediliyor. Bundaki amaç ne? Rusya'da çok fazla kalmayayım ama çok sık gidip gelen. Çünkü bu ticari vizenin, 1 yıllık vizenin açılımı şu şekilde: çok girişli, 1 yıl geçerli olan 180 gün Rusya'da kalma izni veren bir vize türü. Bir yıl boyunca başka vize türü olmadan çok fazla sık gidip geliyorsanız, orada iş bağlantılarınız varsa, iş görüşmelerine gidiyorsanız, genelde bu tür çalışan müşterilerimiz bu vize türünü istiyor ve sınırsız giriş hakkınız var. Bir yıl içerisinde isterseniz bir kere giriş çıkış yapın, isterseniz 10 kere giriş çıkış yapın. Bunun için de yine davetiye gerekiyor. Dilerseniz bunun davetiyesini siz Rusya'da anlaşmalı olduğunuz bir şirket varsa o şirket sizin için başvuru yapabilir. Bunu da yeri gelmişken hatırlatmak istiyorum. Ticari vizenin davetiyesini şahıs yapamaz. Rusya'daki herhangi bir Rus vatandaşı da yapamaz. Rusya'da devlete kayıtlı olan bir şirket, bir ticari kuruluş yapabilir. O kuruluş sizin adınıza gider. Göçmen ofisinde davetiye başvurusunda bulunur. 20-25 gün sürer bu davetiyenin çıkması. Davetiye çıktıktan sonra yine az önceki aile arkadaş vizesinde bahsettiğim gibi Türkiye'ye gelir ve pasaportunuz, fotoğrafınız, davetiyenizle beraber konsolosluk işlemlerini takip ederiz. Şu ana kadar anlattığım vizelerden turistik vize 7 iş gününde çıkıyor. Ekstra para vererek dilerseniz 4 iş gününde çıkan ekspres türü de var. Tabii ki orada biraz ücret artıyor. Aile vizesi de davetiye çıktıktan sonra 7 iş gününde hazır oluyor. Sonrasında Ticari vize alacaksanız davetiye hazırlanma süreci 25 gün. Bunu dilerseniz siz tanıdığınız bir şirkete yaptırabilirsiniz. Biz sadece konsolosluk işlemlerini takip ederiz. Onun için sadece vize ücreti alırız sizden. Ama bir tanıdığınız şirket yoksa bu konuda bizim de Rusya'da partner olduğumuz şirketler var. Dilerseniz sizin adınıza ücreti karşılığında davetiye başvurusunda bulunuyoruz. Sonrasında 25 gün sonra o davetiye geldikten sonra burada konsolosluk işlemlerini takip edip bir 10 günde onu eklersek toplamda 35 günde ticari davetiyenizi çıkartıyoruz. Bunun haricinde başka hangi vize türleri var? Eğitim vizesi var. Eğitim vizesinde yine davetiye usulü çıkıyor. Siz Rusya'da herhangi bir Rusya Federasyonu içerisindeki üniversitelerden birisine kayıt olduğunuz zaman üniversitenin öğrenci işleri sizin orada davetiye başvurunuzda bulunuyor. O davetiye geldikten sonra Türkiye'de az önceki bahsettiğim diğer davetiye türleri gibi bunun da yaklaşık çıkma süreci 7 gün, 10 gün o civarlarda sürüyor. Bu şekilde davetiye geliyor. Bu davetiyeyle biz sizin vizenizi hazırlıyoruz. Eğitim vizesini yine siz buradan yapamazsınız, biz de yapamayız. Ancak Rusya'daki üniversiteler bu davetiye başvurusunda bulunabilir. Sadece o üniversitelerin öğrenci işleri bu davetiyesinde başvurulabilir. Bunu da bilgisini eklemek istiyorum. Sonrasında işçi vizesi, bu çok soruluyor. Rusya'ya ben işçi olarak gitmek istiyorum. İşçi vizesi nasıl alırım? Arkadaşlar, Türkiye'den işçi vizesini çıkartamazsınız. Rusya'da da herhangi bir şahıs da çıkartamaz. Ya da siz Rusya'ya gittiniz, kendiniz de işçi vizesini çıkartamazsınız. Rusya'da işçi vizesinin çıkartılmasının prosedürü şu şekilde oluyor. Rusya'da kayıtlı olan bir ticari kuruluş, bir şirket sizin adınıza gidiyor, göçmen ofisine diyor ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, işte pasaport bilginizi bu şahsa ben şirketimde çalıştırmak istiyorum ve çalışma izni müracaatında bulunuyorum der. Göçmen ofisi bu başvuruyu alır ve yaklaşık bir ay, 2 ay arasında değişiyor bu. Şehrine göre, oblastına göre. Ortalama 2 ay diyelim. 2 ay içerisinde olumlu ya da olumsuz cevap veriyor şirkete. Eğer olumlu çıkarsa, sizin çalıştırmanıza izin verirse göçmen ofisi, o zaman bir tane davetiye hazırlıyor. O davetiyeyi Türkiye'ye gönderiyor. Biz yine dilerseniz sizin adınıza o davetiyeyi vizeye, pasaportunuza vize olarak çıkartabiliriz. Burada genelde şöyle bir soru geliyor. Abi ben aslında orada görüştüğüm birisi var ama bir şirket de var. Çalışma iznini çıkartırsa hele sen buraya bir gel dediler. Bunu nasıl yapacağız? Buradan turistik vizeyle gidersiniz. Turistik vizeyle çalışma hakkınız yok. Bunu baştan belirteyim. Şirketle görüşürsünüz. Anlaşırsanız, eğer şehre uyum sağlayabileceğinize kanaat getirirseniz orada vize işlemleriniz başlatılır. Sonrasında gelir buradan vizenizi alır Rusya'ya gidersiniz. Daha sonraki yıllarda hiç ayrılmadan, eğer aynı şirkette çalışacaksanız hiç Türkiye'ye gelmeden, Rusya'dan herhangi başka bir ülkeye giriş çıkış yapmanıza gerek kalmadan Rusya içerisinde vizeniz her bittiği yıl vize bitiminde uzatılır. Çalışma vizesi de bu şekilde. Genel olarak vize türleri bu şekilde arkadaşlar. Burada belki istisna şöyle bir soru gelebilir. Benim genelde bu kadın izleyicilerimizden geliyor. Benim kocam Rusya'da bir şirkette çalışıyor. Resmi çalışma izniyle çalışıyor. Bana davetiye gönderebilir mi? Evet, az önce bahsetmiştim. Bu aile arkadaş vizesini sadece Rus vatandaşları çıkartabilir demiştim ama burada bir istisnai durum var. Eğer Rusya'da resmi olarak çalışma izniniz varsa Birinci derecede yakınlarınızı, eş, çocuklar olarak söyleyebilirim bunu. Eşiniz ve çocuklarınız için davetiye çıkartabilirsiniz Türk vatandaşı olsanız bile. Ama bunu şirketiniz üzerinden çıkartmanız gerekiyor. Ne yapacaksınız? Rusya'da çalıştığınız şirketin bu işlerle ilgilenen personelinden ricada bulunacaksınız. Diyeceksiniz ki ben eşim ve çocuğumu Rusya'ya ziyarete getirtmek istiyorum. Onlar için davetiye başvurusunda bulunmak istiyorum diyeceksiniz. Ücretini siz karşılarsınız. Şirketin gerekli olan personeli hangisi de göçmen ofisiyle görüşen, sizin eşinizin, çocuklarınızın pasaportunun o kimlik bölümünün fotoğrafını ya da taranmış olan çıktısını ona verirsiniz. O gider sizin adınıza göçmen ofisinden ailenizin birinci derece yakınları için davetiye başvurusunda bulunabilir ve o davetiyeyle eşinize ve çocuklarınıza burada vize çıkartabiliriz. Sizin Rusya'da çalışma izniniz olduğu sürece onlar da sizinle beraber kalabilir. Dediğim gibi bu istisnai bir durum. Sadece çalışma izinleri için geçerli. Diğer davetiye türlerinde Türk vatandaşları, Rusya'da yaşayan Türk vatandaşları eğer Rus vatandaşlığı yoksa Türkiye'deki herhangi bir arkadaşları için şirket üzerinden olmadan kendi üzerlerine davetiye çıkartamazlar. Burada görmüş olduğunuz gibi pasaportlar var. Bunların birazı vizeye gidecek. Bazıları vizeden geldi. Bazılarının davetiyesi bekleniyor. Öğrenci vizeleri var, ticari vizeler var. Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Peki davetiye aşamasında ya da vize aşamasında neler gerekiyor? Onlardan da bahsedeyim size. Diyelim ki Rusya'ya turistik amaçla gidip ziyaret etmek istiyorsunuz. Uygun fiyatlı ve güvenilir bir danışman arıyorsunuz ya da bir vize ofisi arıyorsunuz. Merak etmeyin, artık buldunuz. Ben ve ekip arkadaşlarım Rusya vizesi hizmeti veriyoruz. Dilerseniz bize pasaportunuzu, fotoğrafınızı göndererek vize işlemlerinizi biz sizin adınıza takip edebiliriz. Peki neler gerekiyor? Turistik vize için gerekenler pasaport, bir adet fotoğraf, fotoğraf 3,5'e 4,5 oranında olacak. Bunları bize ulaştırmanız yeterli. Videonun açıklama bölümünde bizim vize ofisimizin adresi, vize ücretlerinin yazmış olduğu internet sitemizin linki hepsi orada mevcut. Hiçbirisini bulamazsanız bile yorum kısmına size ulaşamıyorum yazın. Ben yorumların hepsini okuyorum. Oradan size cevap veririm. Pasaportunuzu ve fotoğrafınızı bize kargo yoluyla ulaştırın. Dilerseniz İstanbul'daysanız videonun girişinde ofisimize nasıl geliniyor orayı gösterdim. Kadıköy'de gelin ofisimizde hem bir çayımızı içersiniz hem de pasaportunuzu bırakırsınız. Başka şehirdeyseniz de hiç sorun değil. Posta yoluyla yurt içi kargo olabilir, Aras kargo olabilir, PTT kargo olabilir. Herhangi bir kargo firmasına pasaportunuzu şu şekilde bir zarfa koyun. İçine de bir tane fotoğraf koyun. Üzerine bizim vermiş olduğumuz adresi yazın ve bize gönderin. Bunlar bize geldikten sonra birkaç tane bilgi daha lazım. Turistik vize için neler lazım? Türkiye'deki ev adresiniz, Türkiye'deki iş yerinizin adı, Türkiye'deki iş yerinizin adresi. Bu bilgiler lazım. Sonrasında Rusya'da ziyaret etmek istediğiniz şehri yazıyorsunuz. Moskova, Petersburg, Soçi, Kazan, Nijni Novgorod, artık nereye gitmek istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Bir de vizenin başlamasını istediğiniz tarihi yazıyorsunuz. Bu niçin önemli? Diyelim ki örnek olarak veriyorum. Bugün ayın 1'i diyelim. 1 Eylül'de pasaportunuz bana ulaştı ama siz vizenizin 1 Ekim'de başlamasını istiyorsunuz. Pasaportunuzu önceden gönderdiniz. Vize gününden kayıp yaşamak istemiyorsunuz. Orada bize belirtirseniz vizem 1 Ekim'de başlasın diye, bunu örnek olarak söylüyorum. Vizeyi belki de bu videoyu belki çok zaman sonra izleyeceksiniz ama bir ay sonrasında, 2 ay sonrasında öncesinden tarih belirtebilirsiniz. Biz sizin adınıza vizenizi hazırlarız ve vizenizde başlangıç tarihi sizin belirtmiş olduğunuz tarih olur ve vize gününden herhangi bir kayıp yaşamazsınız. Gerekli olan belgeler bu kadar. Herhangi bir sizin resmi çalışma izni belgenizi istemeyiz. Daha doğrusu konsolosluk istemiyor. Schengen vizesi gibi değil arkadaşlar Rusya vizesi ya da Amerika Kanada vizesi gibi değil. Sizin banka hesap dökümünüzü istemez Rusya. Çalışma dökümünüzü istemez. Sigorta dökümünüzü istemez. Rusya'daki otel rezervasyonunuzu istemez. İstediği tek şey pasaportunuz, fotoğrafınız, ev adresiniz, iş adresiniz, iş yerinizin adı, vizenin başlamasını istediği tarih, gideceğiniz şehir. Bu bilgiler lazım. Ev adresinizde illa ikametgah adresiniz olması gerekmiyor. Normal yaşadığınız ev farklıdır. İkametiniz başka bir yerdir. Oturduğunuz evin adresini de yazabilirsiniz. Schengen vizesinde daha önce bulunanlar için genelde bu soru geliyor. O belgeyi hazırlayayım mı, bu belgeyi hazırlayayım mı diye. Hayır, bu belgelerin hiçbirisi gerekmiyor arkadaşlar. Sadece söylediklerimi bize ulaştırmanız yeterli. Peki turistik vizeyi aldıktan sonra Rusya'ya giderken benden ne istiyorlar? Videoyu çektiğim gün itibariyle Rusya hala ülkesine gelen turistlerden maksimum 48 saat önce alınmış olan Covid testini istiyor. Dolayısıyla siz Rusya'ya giriş yapacağınız zaman uçak gününüzden maksimum 48 saat önce almış olduğunuz negatif testi yanınızda bulundurmanız gerekiyor. Bir de dönüş biletiniz yanınızda olması gerekiyor. Sınırdan geçerken pasaport kontroldeki görevli size soracağı iki şey var. Birisi voucher belgeniz nerede? Size voucher belgesini de göstereyim. Şöyle bir belge. Hazır yeri gelmişken. Biz zaten bu voucher belgesini hazırlıyoruz arkadaşlar. Size turistik vizeler için söylüyorum bunu. Turistik vizelerde istenen voucher belgesini. Size vizenizde pasaportunuz, vizeniz hazır olduğunda pasaportunuzla beraber şöyle isim bölümünü kapatayım. Bu belgeyi vizenizle beraber size teslim ediyoruz. Pasaport kontrolden geçerken sizden isteyecekleri iki şey var. Birisi bu voucher belgesi. Birisi de Rusya'dan Türkiye'ye dönüş uçak biletinizi soracaklar. Bu ikisi yanınızda olduktan sonra sizden herhangi bir otel rezervasyonu istemeyecekler. Çünkü zaten bu voucher belgesinde bir otel ismi yazıyor. Siz bu belgeleri gösterdikten sonra dönüş biletiniz de yanınızdaysa Rusya'ya herhangi bir sorun yaşamadan giriş yapacaksınız. Videoyu yayınlayacağız bugün. Artık uzun süreler boyunca sitemizde kalacak. Dolayısıyla yılbaşından sonra belki vize ücretleri değişecek. O yüzden her zaman izleneceği için şimdi güncel kalmayacak ileride izleyen izleyiciler için vize ücretlerini videoda belirtmiyorum. Saklayacak da bir şey yok bu arada vize ücretlerini. Zaten sitemizde biz bunu beyan ediyoruz. Videonun açıklama bölümünde sitemizin linki var. Hatta ekrana da şu an sitemizin adını yazıyorum. Oradan kendiniz girip zaten vize ücretlerini görebilirsiniz. Ekrana yazmamamın ya da videoda dillendirmememin tek amacı, tek sebebi var. Bu da Belki 3 ay sonra Rusya vize ücretlerini değiştirecek. Belki yukarı, belki aşağı vize ücretleri değişecek. O yüzden videonun anlamı kaçmasın diye tamamen her zaman kullanılabilen vize video olması için fiyatlardan bahsetmiyorum. Dilerseniz siteden girip vize ücretlerine bakabilirsiniz. Bir konudan bahsetmek istiyorum. Voucher belgesi. Arkadaşlar vize ücretlerine baktığınız zaman genelde şirketlerin 10 dolar aşağı, 10 dolar yukarı, 5 dolar aşağı, 5 dolar, 3 aşağı, 5 yukarı Rusya'ya vize hizmeti veren şirketlerin birçoğunun şeyleri, fiyatları birbirine yakın. Yeni başlayan bazıları da müşteri kazanmak için bazen fiyatı çok ucuz tutmaya çalışıyorlar. Burada vize fiyatını belirleyen ne arkadaşlar? Ondan bahsedeyim size. Konsolosluk vize harcı var. Vize merkezinin ücreti var. Bir de voucher belgesi. Bu üçü zaten sizin vermiş olduğunuz vize ücretinin büyük bir kısmını bunlar kaplıyor. Bizim üzerine koyduğumuz kar zaten minimum oranda. Burada oynanılabilecek tek bir şey var: voucher belgesi. Şimdi biz voucher belgesini Rusya'daki partnerimiz olan, ülkece tanınmış olan bir tur operatöründen yaptırıyoruz. Her pasaport için ayrı bir voucher belgesi hazırlıyoruz. Ama bazı arkadaşlar bunu kopya yapabiliyor. Voucher belgesinden dolayı sınırdan geri çevrilebilme olayınız oluyor. Ya da burada pasaportunuzu konsolosluğa verdiğinde sırf voucher belgesinden dolayı red yeme imkanınız oluyor. O yüzden eğer Rusya vizesi çıkartacaksanız bizden ya da Rusya vizesi hakkında bilinen şirketlerden çıkarmanızı öneririm. 3 dolar 5 dolar daha ucuz vereceğim diye bütün planınızı ertelemek zorunda kalmayın ya da iptal olması gibi bir durumla karşılaşmamanız için bu konuda voucher belgesine özellikle dikkat etmenizi öneriyorum. Vize ücretlerine sitemizden ulaşabilirsiniz. İletişim adreslerimize videonun açıklama bölümünde hem sitemizin linki var hem bizim adreslerimiz var. Hepsi oradan ulaşabilirsiniz. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Videonun hiçbirisini yapamazsınız. Bu videoyu izlediğinizde altına yorum olarak yazabilirsiniz. Biz size ulaşırız. Dilediğiniz zaman bize ulaşabilir. Pasaportlarınızın vize işlemlerini bizim takip etmemizi isteyebilirsiniz. Eğer benim videoda anlatmayı unuttuğum, sizin sormak istediğiniz şeyler varsa videonun yorum bölümüne yazın. Bu kanalı ben yönetiyorum. Videoların yorumlarının hepsini ben okuyorum. Size merak ettiğiniz sorulara cevap vereceğimden emin olabilirsiniz. Vize işleminizi de ben takip edeceğim. Belki izleyenlerden bazıları beni tanıyordur. Ben ve ekip arkadaşlarım takip ediyor vize işlemlerinizi. Uygun fiyatlı ve güvenilir bir şirket arıyorsanız tam yerine geldiniz. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmadan pasaportunuzu bize gönderebilir ve vize işlemlerinize başlatabilirsiniz. Hangi pasaport türlerine vize istiyor, hangilerine vize istemiyor? Onunla ilgili bir bölüm olacak. Onu izleyeceksiniz.
Rusya'ya ziyaret gerçekleştirecek Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının alması gereken vize türlerinden bahsetmek istiyorum sizlere.
Ondan sonra
Ticari vize yurt dışına iş amaçlı çıkacak kişilerin aldığı vize türü. Turistik vize ise gezi amaçlı ülke ziyaretlerinde alınması gereken vize türüdür. Özel vize akraba ve arkadaş ziyaretlerinde Rusya'dan alınan davetiye ile alınan vize türüdür. Transit vize ise Rusya havalimanlarında bulunma süresi 24 saati geçmemek şartıyla transit uçuşlar için alınan vize türüdür. Bir de öğrenci vizesi var. Öğrenci vizesi ise Rusya'da eğitim görecek öğrencilerin kayıt yaptırdığı okuldan gelecek davetiye ile alınan vize türüdür. Peki vize istenmeyen Türkiye Cumhuriyeti pasaport türleri hangileri? Şimdi sizlere onlardan bahsetmek istiyorum.
Diplomatik pasaport, yani halk dilinde bilinen adıyla siyah pasaport, yurt dışında kongre ve konferanslara katılmak üzere gönderilmiş devlet görevlilerine ve ailelerine verilen pasaport türüdür. Rusya'ya vizesiz seyahat edebilir. Hizmet pasaportu, bu da yine bilinen adıyla söyleyelim gri pasaport, devlet için yurt dışında görev yapacak kişilere ve ailelerine verilen pasaport türüdür. Akreditasyon süresi boyunca Rusya'da vizesiz kalabilir. Hususi pasaport yani yeşil pasaport ise devlet memurlarına ve belirli şartları taşıdıkları sürece bu memurların ailelerine verilen pasaport türüdür. Yeşil pasaport sahipleri Rusya'ya vizesiz seyahat edebilir. Peki gelelim en çok yaygın kullanılan pasaport türü olan bordo pasaport sahiplerine. Nisan 2011 tarihinde iki ülke arasında yapılan anlaşma ile birlikte bordo pasaport sahibi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının Rusya'ya, Rus vatandaşlarının da Türkiye'ye karşılıklı olarak vizesiz seyahat edilmesinin yolu açılmıştı. 2015 sonuna kadar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları 30 günü aşmamak kaydıyla Rusya'ya vizesiz seyahat gerçekleştirdi. Bu dönemde ben de birkaç kez vizesiz seyahat gerçekleştirmiştim. Ama sonrasında Rus savaş uçağının Türkiye tarafından düşürülmesinin hemen ardından 31 Aralık 2015 tarihi itibariyle Rusya ülkesine ziyarete gelecek olan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına vize zorunluluğu getirdi ve günümüzde hala bu uygulama geçerli. Bordo pasaport sahibiyseniz Rusya'ya vize alarak ziyaret gerçekleştirebilirsiniz. Vize almak için
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.